Ulbe bin Zeyd Hazretleri, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e aşık bir sahabe efendimiz. Tebük seferi öncesi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir çağrıda bulunacak. Herkes elinden geldiğince infakını getirecek. Ulbe bin Zeyd Hazretleri fakir bir sahabe olduğu için elinden bir şey gelmeyecek. Gelecek Allah Resulü'nün yanına. Ya Resulallah, benim elimden hiçbir şey gelmiyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuracaktır ki, Ulbe vallahi benim de yanımda bir şey yok ki sana vereyim, sen de onu infak edesin. Ulbe bin Zeyd Hazretleri o hüzünle evine gidecek. Sabah namazına kadar secdeye kapanacak. İçinde tek bir dert var. Ya Rabbi, halimi ahvalimi görüyorsun. Allah Resulü infak çağrısında bulundu. Ben infak edemiyorum. Ya Rabbi, beni benden iyi bilen sensin, infak edemiyorum. Bir dertle yanarken gönlüne şöyle bir şey geliyor.
Evet.
Ya Rabbi diyor, bilirsin ki ben fakir bir insanım. Fakirliğimden dolayı olur ki bir arkadaşım, bir başka sahabe efendimiz benim hakkıma girmiştir. Ben senin rızan için o doğan haklarımın tamamından vazgeçtim, hepsini infak ettim. Tabiri caizse onurunu infak eden bir sahabeden bahsediyoruz. Sabah namaz vakti gelecek, Mescid-i Saadet'e varacak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e durum haber edilmiştir. Resulullah Efendimiz dönüp buyuracaktır ki, bu akşam biriniz bir infakta bulundu. Kimdir o? Herkes birbirine bakacak. Allah Resulü tekrardan soracak. Yine kimse bilemeyecek. Üçüncü kere tekrardan sorduğunda Ulbe bin Zeyd yapmış olduğu infaktan bahsedecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyururlar ki, Ulbe, öyle bir infak gerçekleştirdin ki melekler bu infakı yazmak için birbiriyle yarıştı.
Maşallah.
Hocam, onurunu infak eden bir sahabeden bahsediyoruz.